Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün kaldığımız yerden serinin şövalye videosuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şövalyenin en iyi gittiği 3 desteği burada ayarladım sizlere. 3 tane maç atacağız. Sonunda da bir tane bonusum var. Aklınızda kalsın, bonus bir deste. Birinci olarak XY abi. Şövalye, yani biliyorsunuz son zamanlarda artık metanın da dönüştüğü hal yüzünden, biraz da yeni kartların yüzünden diyebiliriz. X yayını kuleye vurdurmak eskisi kadar kolay değil abi. O yüzden silahşörün kahraman versiyonuyla, pardon, <laughs> şövalyenin kahraman versiyonuyla çok iyi gideceğini düşünüyorum. Üstüne bir de silahşör de hem kahraman özelliğinden dolayı okçuların yerine buraya aldım. Tabi ilerleyen zamanlarda okçulara bir kahraman gelir, özellik gelir, bir şey gelir. Yine okçularla oynamaya devam ederiz. Ancak şu an için silahşörle oynamak gayet mantıklı. Alev topu yerine roket de alabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin kendi tercihi. İkinci deste olarak şöyle bir bildiğimiz 2.6'nın şövalyeli versiyonu abi. Zaten çok fazla bir şey değiştiremezsiniz bu desteden. Mantığını bozmuş oluruz destenin diğer kartlarını değiştirirsek. Böyle olması gayet iyi. Çünkü şövalye ya mini Pekka'ya anti, yani domuzu attın abi köprüden. Adam mini Pekka mı attı? Çek abi <laughs> şövalyeye çek gelsin yani, ne derdi var. İskelet ordusu mu attı? Çek gelsin abi, sıkıntı yok. Üçüncü destemizde şöyle bir mezarlık destesi. Bu mezarlık destesi muhtemelen önümüzdeki sezon bayağı bir, önümüzdeki sezon derken yani kahramanlar herkeste olmaya başladığından itibaren çok popüler olacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım ilk maçımıza geçelim. İlk maçımızı bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Ruhla başlayabiliriz. Tamam kankam, ben de kalp atayım şöyle sana. Şöyle bir şövalye bırakalım bakalım. İskeletleri var. Ne oynuyor acaba? O kraliyet devi mi? Sen ciddi olamazsın ya. Şöyle bir silahşör de. Özellik basabilir bu arada. Tamam. Şöyle iskeletler. Özelliği aslında atakta basmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şöyle bir alev. Mükemmelsin kanka. Helal. Eyvallah. Yine de o kötü aleve rağmen XY'yi atamıyorum. Çünkü rakip kraliyette bir oynuyor sonuçta. Şöyle elektro ruh. Ardından şöyle bir tomruk. Bu arada bütün alev fırsatlarını değerlendirmemiz gerekiyor.
Tamam, şöyle silahşör. Atar mı acaba önüne bir kraliyet devi, pardon arkasına. Yok, alevi şöyle kullanalım. Şöyle bir Tesla. Şöyle elektro ruh. Alevi kaçırdık ama tamam, çok büyük bir problem değil bizim için. Şimdi kraliyet devi gelebilir bu arada. Bak nasıl oynayacağını biliyor bu arada eşleşmeyi. Şöyle bir silahşör atalım. Ama vurdurtmaman lazımdı onu ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok güzel. Keşişi yanlış attı bu arada abi. Bas X yayını. Hemen şöyle bir taret kuracağım oraya. İş yapar mısın taret? Kalkanı açalım. Of. Çok iyisin. Sola da evrimli iskeletler. Abi tarete bak, tarete bak. Ne oluyor lan? Kuleyi aldı lan tek başına. Abi adam sadece tek bir hata yapmıştı lan. Aynı eşleşme, aynı eşleşme diyorum. Zor eşleşmedir aslında. Kraliyet devi X'yi çok zordur. Bu arada alevleri çok kötü atmıyor mu ya? Aşırı kötü atıyor abi. Al. Aşırı kötü alev atıyor. Tamam. Şöyle arkadan bir şövalye. Tam o keşişi kesmek için şöyle bir taret kuralım. Şöyle ortalı bir X'yi. Şöyle balıkçı iskeletleri çeksin abi. Tamam, şöyle bir taret indirelim. Şövalyenin de kalkanını açalım. <laughs> Baksana kraliyet devi daha köprüyü geçemedi abi. Geçemeden öldü yani. Tamam, şöyle bir şövalye. Ya daha önce bitirebilirdim maçı da taretin özelliğini daha net gösterebilmek için bir tık bekledim. Ne oldu kanka? İyi oyundu diye girmiştik maça yani niye kuduruyorsun ki? Abi gördüğünüz gibi kuleyi neredeyse zaten hepsini taretle aldık sayılır diyebilirim. Kraliyet devini çok rahat tutuyor. Abi bilmiyorum. Bayağı güzel gidecek gibi. XY'yi main destem, yani ikinci main destem diyebilirim XY için. Hatta ilk zamanlarda oynadığım meta desteleri birincisi XY'dir. Benim için çok güzel oldu bu güncelleme aslında. XY'ye oynayabiliriz belki önümüzdeki sezon duruma göre. Şöyle yapıştıralım ve ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Bol şans diyelim şöyle. Tamam, aşçı kulesi var bunda. O nasıl atak kanka? Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Mini Pekkan mı var? Taret kurarız bu arada. Gerekirse. Hatta dur şövalyeyi atayım şöyle.
Abi şöyle bir taret aldık bu arada orayı. Top yetişir misin? Tamam. Şimdi hemen bir iskeletler. Kanka hiç boşuna emoji atma. Of, buz golemini köprüye attım yanlışlıkla ya. Neyse kule takasına gittik de bu bizim için biraz sıkıntı oldu. Buz ruhunu doğru atabilseydim şövalye yetişecekti. Oduncuyu kuleye vurdurmayacaktım. O yüzden kuleyi vermeyecektik. Çok az bir canı kalacaktı ama yine de vermeyecektik. Yani biraz sıkıntılı bir başlangıç oldu. Çok güzel başlayacaktık da işte küçücük bir hata kuleyi verdirdi abi. Çok minimal ya. Çok önemli. Yaptığın her şey çok önemli. Şöyle bir şövalye. Ne yaptın kanka? <laughs> Arkadan golem atmandan belliydi zaten de. Senin şu hamleleri yapacağın. Neyse. Şöyle bir erkenden bitirmeyi deneyelim mi? Şövalyenin özelliğine basalım. Şöyle bir taret kuralım. Tamam, oduncu yerisin orada abi, güzel. Bu arada çok güzel vurmadı mı binici kuleye? Abi hala ölmedi lan. Şövalyenin özelliği harbiden şu 2.6'da çok büyük iş yapacak. Maç bitti bile abi. İyi oyundu diyelim. Tabi burası klasik mücadele olduğu için biraz da görece daha basit rakipler gelebiliyor arkadaşlar ama en azından destenin mantığını anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani bence gayet OP bir özellik. Kopyaladım, yapıştırdım. Hadi 3. maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada bundan önce ben bir maç kaybettim. Çok saçma sapan bir şekilde kaybettiğim için buraya koymayacağım yani. İzlemenize değecek bir şey değil. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Şöyle kulübeyle başlayalım. Tamam. Şöyle iskeletler, ardından bir silahşör atarız. Ya bizim oynadığımız desteği oynuyor olabilir. Eğer klasik bir deste oynuyorsa tabii. Ya da binici destesi oynuyor olabilir. Tamam, şöyle bir kalkan basalım. Şövalye hemen ölmesin. Tamam, güzel. Ölmesin ki hala darlamaya devam etsin diye aslında. Böyle bir şey yaptım. Güzel vurduk şu an biraz. Kulübeyi biraz şöyle atacağım ki alev topu yemeyelim. Gerçi buradan, aynen buradan atamıyor alev topu. Ah lan silahşör. Ölsen çok iyiydi de. Şimdi taret maret kurar. Hemen <laughs> öldüreyim abi. Ne olur ne olmaz. Riske girmeyelim. Şimdi şöyle hemen döndürelim desteği de. XY'ye oynuyormuş bu arada. Hemen şöyle bir silahşör. Şöyle bir kalkan basalım abi. Ölmesin hemen.
Silahşör artık vuracağım mı X yayına ya? En köşeden koydum bir de gitti yine şeye vurdu. Neyse. Bu arada X yayı mezarlığa antidir arkadaşlar. Yani iyi oynamadığınız zaman antidir diyebilirim. Yapmamız gereken şey sürekli şu yukarıdan kulübe basmak. Hem kulübemize alev atamayacak hem X yayı bastığında da zorlanacak. O yüzden böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şövalyeyi arkadan atarım ama sanırım şövalyeye alev atmaz herhalde. Çok güzel bir zehir şöyle hemen. Şöyle iskeletleri harcayacağım çünkü silahşör zehirin içinde kalsın istiyorum. Tamam, şöyle bir varil. Ardından şöyle şövalyenin özelliğine basalım. Ben bir tık daha farklı hayal etmiştim ama. Tam şöyle kulübe. Yapma ya, yapma ya, dur. Özellikle bastım da yetişmedi ki abi. Yok abi, bu maçı kaybedeceğim belli. Çok kötü oynadım şu ana kadar. Yok, yaramayacak. Bu deste yaramayacak. Birinde zaten ben ilk maçı zaten kötü bir şekilde kaybettiğimi söyledim de bunu da çok kötü kaybettik ya. Genelde X yayına karşı mezarlık oynarken genelde zaten yenemezdim önceden beri. Oynayamıyorum abi. Ben X yayına karşı mezarlık oynayamıyorum. Bugün burada dürüst davranacağım yani. Beceremiyorum daha doğrusu. X yayına karşı biraz garip geliyor elime koluma, <laughs> öyle söyleyeyim. Neyse, videonun sonundaki bonusa geçelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bonusumuz bir Kraliyet Devi destesiydi. Çok merak ediyorum Kraliyet Devi kahramanlarla beraber nasıl gidecek. Mini Pekkalı halini bir oynadım. Ancak çok sürdürülebilir bir deste değil maalesef. Bakalım bu versiyon nasıl olacak. Silahşör değil de avcıyla hala devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü avcı Kraliyet Devi'nin, yani neredeyse avcı ve balıkçı diyelim, Kraliyet Devi'nin vazgeçilmez iki kartıdır abi. Diğer bütün kartlar değişebilir ama genelde avcı ve balıkçı hep durur. Kolay kolay değişmez. Bakalım bunu bir deneyeceğiz. Hadi son maçımıza geçelim. Şöyle bir bol şans diyelim. Ne yaptın? Şöyle gireceğim abi. Balıkçım elimde kalsın, ana kuleye çekeriz onu.
Fişekçi ve golem mi? Şöyle bir özellik... Ah, basamadım ya. Neyse. Eğer özelliğe basabilseydim kuleyi alırdık bu arada. Şöyle elektro ruhla bir ana kuleyi açalım hemen. Abi sen ne oynuyorsun ya? Gözünü seveyim. Tamam, şöyle iskeletler artı şövalye. Özellik basarsa biz de şövalyenin özelliğini basarız. Basacağım, ne olur ne olmaz, basabilir çünkü. Tamam, çok güzel, balıkçı çekti zaten. Rahat savunduk, gayet rahat savunduk. Yani uçan makine okey. Hani golemin arkasında havadan giden bir kart. İyi gider her türlü. Mini Pekka da okey de fişekçiyi çok çözemedim. Niçin kullandığını anlamadım. Tamam, şöyle bir avcı. Şöyle ruh atalım. Tomruğu da atacağım ki destem dönsün. Tamam, oraya yine alev atacağım bu arada. Yani bir kere attık, rakibimiz uslanmadı demek ki. Şöyle bir güzel bir alev daha atalım. Yalnız balıkçıyı öyle bir attım ki şaka gibi. Şövalyeye gel. Şöyle iskeletler. Tamam, balıkçı çeksin onu da. Balıkçı, bu satışını unutmayacağım balıkçı. Allah'tan kuleyi vermedik. Ana kulede yardım edince daha az hasar aldık bu arada. Şöyle bir özellik basalım, orayı alalım abi. Zaten goleme iksir biriktireceğim diye hiçbir şey kullanmıyor ki çocuk. Bas arkadan golemi. Kraliyet devi artı avcı evrimi yapacağım. Basarsa tabii. Sanırım maçı saldı arkadaşlar. Şöyle hızlıca alalım. Videonun sonu olduğu için de değiştirmek istemedim. Yani kesmek istemedim artık burayı. Üçüncü videoda silahşörün en iyi gittiği desteleri ayarlayacağım, göstereceğim sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.